Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Mandy'i 11 seviye yapmaya çalışacağız. Şu anda 9 seviye gördüğünüz gibi. Ve 10 seviye olmasına sadece 100 güç puanı kaldı. Onun için Chuck'ın ustalığını kasıyorum. 588 ustalıkta 800 olunca alabiliyoruz. Ve devam. Hadi bakalım. Bu arada temizliğe mi gidelim? Bu arada iki tane temizlik var. Bu temizlik nasılmış? Bu da iyiymiş aslında. Hadi temizlik görevine girelim. Başlıyoruz. Bakalım nasıl yapacağız. Ultimiz dolsun. Şuradan şuraya bir hat çekeceğim şimdi. Of. Nasıl 11 oldular ya? İyi. 4. Mükemmel. İyi, temiz. İyi. O, dondum dondum dondum, dur. Bismillah. Abi ben seni koruyacağım. O onlardan öne geçtik. Mükemmel. Ya onları kaç tane oldular ya? Allah Allah. Neyse. Bitiriyorlar. Dur, koşmam lazım acilen. Hayır. Bittiler ya. Of. Neyse, sonrakine geçelim. Bu oyun modu olmadı ya. Ne seçsem? Hazine avı da yok ki. Gitti artık.
Bir savaş topuna bakalım. Yok. Bu da olmaz. Hayır. Dur map'e bakacağım. Bu da değil. Hangisi olur? Sıcak bölge belki. Ne diyorum ben ya, sıcak bölge. Heh. Ödül alalım. Ben sürekli ölürüm ya, yok. Sıcak bölgeye girelim. Aralarında en iyi o çünkü. Huh. Bakalım kimler gelmiş. Ulti hızlı da olsun da. Allah'tan en hızlı ultisi dolan karakterlerden biri de. Ultiyle adam öldürüyordu az daha. Ya 4 kişiler ya. Ortalığı çevirin. Boy, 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 boy. Oğlum bot ya. El Primo bot. Ya ben niye ikide bir kısık sesle konuşuyorum? Of. Kısık sesle konuşmaya alışmışım. Oğlum. Ya yine kısık. Of. Öldük bu arada. Bitti. Ya bir maç kazanamayacağım ya, Allah Allah. Chuck'tan başka karakter var mı ya? Bakalım bir sonraki ustalığa yakın. Dur bir dakika. Hadi sonra Surge geliyor. Surge yapayım ya. Surge 1000 kat daha iyi. Yeminle ya. Allah Allah. Nerede oynayalım? Hesaplaşmaya. Uf. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Kaç vuruyorum bu arada? İyi. Ama bu adamı 7 vuruşta öldürüyorum. Geldi. Ya. Bir de 10. yaptı ya. Ben Surge'de oynayamıyorum. Daha karakter yok mu ya? Gus'ı da iyi oynayamıyorum. Ben de oynayabilirim ancak Mandy'nin güç puanı için Mandy kasıyor. Ne saçma. Neyse. Bir şey demiyorum. Bu arada Mandy'nin mermisi şu kadar uzun olabiliyor. Bu özellik benden gelsin size. Şu Dynamike'ın kullandığı şey işe yaramıyor ki. Aksesuar. En iyisi şey ya. Şu dondurucu da ben ölüyorum. Öl. Ya bir git ya. Ya git git. Aa, aa, öl öl ne olur öl artık. Ne olur artık öl. Ne olur. Aa. Ya zehir ya. Olsun. Ya ben niye iki defa kısık sesle konuşuyorum? Aa, tamam. Artık büyük sesle konuşabilirim. Yine kısılıyor ya. Şş. Biraz durun. Of. Bir kazanma ihtimalim olsa var ya. Ama yok. İhtimal de yok. O kadar kötüyüm şu anda. Şimdi kötü oynuyorsan nasıl kupa kastım diyebilirsiniz. 15. 15'ten az da değil. Yes. İlk kill ya. Videoda ilk kill'i 9. dakikada aldım. Nasıl iş bu? Ay yok, ilk kill değil. İlk kill değil. Tamam. Adamı ölmek üzereyken şeye ateş etti. Şu kutulara. Kazanırım. Ne olur kazanayım ya. Nerede ya? Ha? Nani. Nanik. Bak kaçıyor şu anda. Hadi bir süper atsan. Uf. Ya.
Ya nasıl ya? Tek attı. Neyse, ikincilik de iyidir. Ama nasıl tek atıyor ya? 8 seviye anladık ama o kadar çok vurmaması lazım. 8 seviye diyorum. 8 güç. Bak şimdi bana dalacak. Mermilerim bitti ya. Lan örümcek. Ya. Ya atamadım. Şu örümcek de ya bir de çarpı atıyor ya, toksik. Toksikleri sevmiyorum ya. Şöyle dislike falan. Neyse. Of ya. Şu ana kadar sadece bir kez mi kazanabildim? 11 dakika olmuş. Bir kez kazandım. 11 dakikada bir kez kazanırsam daha çok fırın ekmek yemem. Neyse. Ya düşmanım. Ez, çerez, domates, mayonez. Hadi bakayım. Oha. Bu uzak atan değil. Şimdi öldürürüm. Ya kaçıyor ya. Bence buna bulaşmayayım. En iyisi. Piper öldürelim. De o bizi öldürmez. Baba. Baboli öl. Ya şunu hiç tutturamıyorum ya. Ya bunu da tutturamadım. Nişancılık eğitimi almam lazım. Kaç. Run. Uf, hadi. Çok az canı kaldı ya. Dibine gidersen bana bir şey yapamaz. Hadi be. Yes. Pocogos loco. Aha şuradasın değil mi senin? Onu öldürmemiz. Ya nasıl oldu ya?
Adam altı şey ya. Poco'yu öldürsem sonra onunla kalacağız. Poco gel ekip. Ekip team team. Yes. Öl öl öl. Ya beni Poco öldürürse. Yok artık. Ya. Uf neyse ya. İkincilik kaç veriyor? Bakalım. 23 iyi. Hepsi 23 veriyor zaten, sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Oo, rekabetli rakipler varmış. Bir tanesi tam yanımda doğdu şansa. Eyvah, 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 eyvah. Bir kere eyvah. Buradan seni vurabilirim dostum. Bana yaklaşma dostum. Dostum diyen adamı biliyor musun? Dostum, dostum. Ya nasıl kaçtı? Ya hile bu adam. Ya ha. Bir de hile gibi karakter zaten. Ölünce yine doğuyor. Bilmem ne. Bir de ölünce kalkanlı doğuyor. Keşke bende de olsa. Neyse. Devam. En uzun videom olabilir bu arada. Çünkü genelde kısa video yapıyorum. Ben de 10 seviye bu bölümde olursa süper olur. Bir bölüm daha çekince kötü olabilir ya. 10 seviye yapmak için 2 bölüm. Yani. Çok az kaldı zaten ya. Bir videoda bitirebilirim bence 10 seviyeyi. Ama 11 seviye en az 5 video, o kadar şey. Atlama. Atlama. Atlayacak. Atlayacak. Vallahi da atlayacak. Atlayacak. Selamun aleyküm diye atlayacak şimdi. Öler misin kardeşim sen? Ölmedi ya. Atlarsa öleceksin dostum.
Ya vuramadım ya. Vursaydım var ya ölmüştü. Bir mermi daha atsaydım 40 oluyordu ya. Neyse. 16 dakika oldu, iki kez kazandım. Ya nasıl kötü oynuyorum ben ya. Kötü oynamak mıdır, rakipler mi çok iyi oynuyor? Bilmiyorum. Ama çoğunlukla kötü oynamak gibi. Arkadaşımı hep yensem de VS'lerde. Bu VS değil. VS'de iyiyim sanırım. Yine S çerez domates mayonez. Yine her zamanki gibi. Her zamanki gibi değil tabii ki. Yanlış laf. Her az ya taramalı gibi vuruyor. Nasıl iş ya? Biliyorum şeyini geri çekince sürekli vurabiliyor da o kadar hızlı vuramıyordu. Of. Ben de dibine girdim bir şey yapamaz diye saniyede iki kez vuruyor ya. İşte o yüzden Charlie'lerin dibine girmeyin. Bu. Keşke ben önce öldürseydim ya. Hep ölüyorum ya. Ya nasıl oğlum? En az 9 olmam lazım ya. Kim benden bir salise sonra ölüyor? Bo dışında. Mandy'yi değiştirmeyeyim. Çünkü aralarında en iyi Mandy'yi oynuyorum. Başka iyi oynayamıyorum ya. Keşke. Keşke meşke. Aa, çok az şey rütbe var. Bunlar bot olması büyük. Büyük. Büyük ne? Büyük ne oldu? Büyük. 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 Bir şey diyemem. Bakın böyle oynayanlar genellikle bot. Ya neyse. Üf! O nasıl ultiydi? Üf! Hayatımda oynadığım en iyi maçlardan birisi. Üf, o neydi be? Bir bazı öldürdüm. Bir ultiyle iki kişi aynı anda öldürdüm. Mük mük ya. Çok güzeldi vallahi da.
3 kişi. Yes. O bir ciddi misin? Şeyle kaldık şu. Barley. Şimdi zehire girdi o kesin. Çünkü böyle maçlarda... Aa, girmemiş. Neyse. Ya. Bu bot değil ha. Bu bot değil. Bot diye çok bir şey yapmadım ama bot değilmiş. Bu bugün 800 olamaz bence de. Bir iki seri yaparız. Videoyu 25 dakikada bitireceğim. Bakalım. 25 dakikada kısa değil ha. Büyük YouTuber'lar normal videolarını 25 dakika yapıyorlar. Tabii benim 15 abonem olduğu için bu videoyu kimse izlemeyecek. Ve az önce yaptığım hareketi göremeyecekler. Çok kötü ya. Keşke abonem fazla olsa. Juju beni öldürecek şimdi bak. Tak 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 yapacak. Zaten tak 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 yapınca gidiyorum lobiye. Adamın adı 666'ymış. Niye bu kadar saçma? Bak ölümcül kız. Niye bu kadar saçma isimler var ya? Bir düzgün adınızı yazın. Alt taraf. Yani en iyisi bu. Sonuçta. Öl dostum. Yalnız. Dali. İntikam al. Thank you. 4'te verirsin değil mi? Oh, verdi ya. Vermeseydi video kapanmıştı. Ama iyi ki verdi. Bu arada internet giderse ve video çöp olursa gittik. Bu videoyu da göremezsiniz zaten. Çöp olursa video. Ya mermimin bitmesini bekliyor. Sonra dalıyor içime ya. Ben de bir Meeple oynasam. Meeple'ım da şeydi benim. Ama yani çok az ya. Meeple aşırı az. En iyisi Mandy.
Ya efsanevi geliyor ya. Elmasla efsaneviyi birleştirmek kimin aklına? Bak şimdi ölecek biliyorum. Ölüyor mu? Ölüyor mu? Ateş etti ya. Şey. Ha, yes! Oh. Alayım şunu bana bir zarar vermeden şu gaz. Acaba oyun bitiyor ya son bir kişi kalınca. Bizi lobiye gönderiyor. Lobiye gidince karakterimiz ne yapıyor acaba? Zehirler geliyor. Hadi öldür Meeple'ı. Meeple en gereksiz. Aha ben de Meeple'ı. Bakalım şimdi ne yapacağız? Aha. Her yerde çakma hayra var. Her yerde ama bakın. 7200 vuruyormuş. Tutturmasaydım ölmüştüm. Şu hiper şarjlı ego mu? İnşallah değildir. Oh küçükmüş. Adam da nasıl attıysa tam dibinde böyle. İç içe girmişler. O yüzden fazla... Gitti. O nasıl iş ya? Ya kill alamadım. Onun ölmesi gerekiyordu ya. 25 mi 24'te mi bitirsem diyorum. 25 olsun. 24 oldu bile çünkü. Bir dakika sonra bitecek. Ya egosunu buldum. Of ya.
Bitti mi?
Ya şu. Oh. Yes. Ve bir dahaki bölüme hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.